Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde formları göreceğiz. E, Bootstrap'teki konu anlatımlarındaki en önemli derslerden birisi. Form e, sıkça kullanacağımız bir özellik arkadaşlar. Burayı iyi anlamamız lazım. Şimdi bizim form-control diye en çok kullandığımız bir Bootstrap class'ı var arkadaşlar. Width'i yüzde yüz yapıyor. Bunu baştan bir belirteyim. Ufak bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Şimdi div class container dedim ve container yapısı almasını sağladım. Sonra e, form etiketlerini açacağım. Bizim H T M L'deki form etiketini açacağım. Şimdi buradaki action şimdilik önemli değil. Daha backend'e girmediğimiz için buradaki action arkadaşlar önemli değil. İçerisinde Bootstrap class'larından form group'tan bahsedeyim. Şimdi form grubun içerisinde belli ki bir grup ediliyor arkadaşlar. Bir şey var. Ben label ve input'umu örnek olarak gireyim. Şöyle div nokta diyorum. Form group diyerek içerisine girdim. Şimdi label ile H T M L etiketlerinden biliyoruz arkadaşlar. Input'a bir açıklama vereceğiz. Örneğin biz basic olarak e-mail verelim. Şimdi e-mail'imi gireceğim bir input tanımlamam lazım benim. O halde input diyorum. Type'ı text, e, e-mail olduğu için type'ı e-mail olacak. Şöyle küçük olacak arkadaşlar. Evet. Sonra class'a ben form-control veriyorum. Bu form-control ile arkadaşlar yüzde yüz genişliğe sahip olmasını sağlıyorum. Ve istersem name veririm. Name, e, H T M L derslerinden ne biliyoruz? Backend'de işimize yarayan bir şey. E, placeholder vereyim. İçerisinde default bir yazı olsun. Örneğin int enter email diyelim arkadaşlar. Şimdi kaydettim. Bunun görünümü nasıl? Bir bakalım. Bakın, form grubun içerisindeyim. Bir tane label verdim ve bir tane input verdim ve class'a form-control verdim. Bakın form-control ne yapıyormuş buna? İnceleye gidiyorum. Bu arada e, tam detaylı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar incele deyip class'ın ne yaptığını buradan bakabilirsiniz. Daha etkili olacaktır. Şimdi form-control margin bottom veriyor ve width'e yüzde yüz veriyor olması lazım. Evet, form-control buraya yazdık çünkü. Evet, width'e yüzde yüz veriyor dediğim gibi. Belli bir height değeri veriyor. Belli bir padding değeri veriyor. Bir sürü özellik var arkadaşlar. E, bu C S S'leri verince bu form control'ün e, görünümüne kavuşmuş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Ben bir de e, password için bir tane daha form-control oluşturmak istiyorum. Kaydettim burayı. E, kopyaladım ve aşağı yapıştırdım arkadaşlar.
Password diyorum. Ve bunun type'ı da password olduğu için password diyoruz arkadaşlar. Class form control ve enter password diyelim. İkincisini de yaptık. Şimdi bir de size checkbox nasıl yapılır bunu göstereyim. Evet, şuradaki kapanışımın altına düzeltelim arkadaşlar. Bir tane de checkbox yapacağım. Şimdi div diyorum. Açtım bunu ve class'larını tanımlayacağım. Şimdi checkbox için ilk başta bir form grubu tanımlıyorum. Yine içerisinde e, H T M L etiketlerim olacak form grupla ilgili. Bu yüzden form grubu bir kere default tanımladım. Sonra checkbox olduğu için bizim form check diye bir bootstrap class'ı var. E, checkbox'ın olduğu kutucuğu biraz daha şekil veriyor, değişik yapıyor. Ve içerisine bir label tanımlıyorum arkadaşlar. Şimdi label'ın da şöyle class'ına for otomatik geliyor. Class'ına form check label diyorum. Form check label. Ve bunun içerisine gireceğim şimdi. İçerisine girdim. Bir tane input oluşturuyorum arkadaşlar. Ve bu input'ta type'ı checkbox diyeceğim. Şöyle hemen type'ı checkbox dedim. Ve bunun class'ına da arkadaşlar şöyle form check input diyorum. Form check input. Okey. Şimdi bu label'ın içerisine bir yazı yazalım. Mesela ne yazılır ee, input'ta? İşte remember me yazılır mesela. Beni hatırla. Okey. Bunu da kaydettim. Yeniledim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir checkbox oldu. Şimdi inceleye gidiyorum arkadaşlar. Bakın form check input değişik C S S'ler veriyor. Burada görebilirsiniz. Ve form check de bakın position relative e, ve padding left değerlerini veriyor arkadaşlar. Form check input bakın position absolute. Biz C S S derslerinden biliyoruz ki e, absolute e, içerisindeki child etikete position absolute verip parent'a e, position relative verdiğimizde iç içe konumlandırabiliyoruz. Bu şekilde kullanım var. Yani dıştakine form check diyoruz. İçerisindekine form check input diyoruz arkadaşlar. Okey. Ve en son bir tane butonla işi bitirelim. Şimdi burada kapatmıştım. Buton diyorum arkadaşlar. Buton ve type'ı submit olsun. Ve bunun class'ına da şöyle class'ına da işte btn btn submit diyorum.
B T N success diyorum arkadaşlar. Ve içerisine de submit'i yazıyorum. Okey. Evet, yenilediğimde e, success'in verdiği yeşil rengi burada görmüş oluyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi formlarda bir diğer göstereceğim şey arkadaşlar required kullanımı. E, kullanıcının girmesini istiyorsak, yani kesinlikle doldurmadan formu göndermemesini istiyorsak arkadaşlar required'ı kullanacağız. Required eşittir required dediğimde yeniliyorum. Ve buradaki submit'e basıyorum. Gördüğünüz gibi dediğim yer e, lütfen bu alanı doldurun diye bir uyarı verdi. Bunu doldurmadan kesinlikle formu göndermemize izin vermeyecektir. Bu da bir önemli bir kısımdı arkadaşlar. Bir diğer size bahsetmek istediğim şey textarea kullanımı. Şöyle bir tane daha form group oluşturacağım hemen altına. Yani temel ihtiyacımız olan şeylere değinmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla özellik var çünkü. Çok fazla Bootstrap class'ı var. Yani temellere değinip bir iki proje yapıp e, Bootstrap eğitimini sonlandıracağım ve gerisini size bırakacağım. Form group diyorum. Ve içerisine bir tane label tanımlıyorum. E, buna ne diyelim? Mesela yorumlar diyelim. Yorumlar diyorum arkadaşlar. Ve textarea tanımlayıp içerisine kullanıcının bir şeyler girmesini sağlayacağız. Şimdi bunun default görünümüne bakalım. Bakın default bu şekilde görünüyor. Ben buna text area'nın class'ına form-control dediğimde işler çok güzelleşecek arkadaşlar. Kaydettiğimde gayet güzel bir textarea yorum girmesi için kullanıcının oluşmuş oldu. Okey. Bir de size checkbox'larla ilgili bir form örneği göstermek istiyorum. Şimdi aşağı inelim. Böyle bir şey yapıştırdım. Şimdi inceleyelim arkadaşlar bunu. Bakın. Form etiketi açmış. Şuradaki action bizim için hiçbir anlamı yok. Önemli değil. Sonra class'ın form-check. Bir tane label'ım var. For'lar şimdilik önemli değil arkadaşlar. Kafanıza takmayın. Ve buradaki input'um var. Şimdi form-check input dediğimde çok güzel bir görünüme kavuşuyoruz arkadaşlar. Kaydettim. Bakın. Gayet normal sitede kullanabileceğimiz güzel bir görünüm.
Buradaki input'un bakın type'ı radio ve class'ta form check input. Nasıl bir özellik kazandırıyormuş bize? Bir bakalım. Bakın, form check input'un içerisindeyim. Position absolute yine verdiriyor. Ve form check'e geliyorum. Form check'leri position relative. Yani bizim C S S'te bildiğimiz e, parent bir elemente child'ı nasıl konumlandırıyorsak bu form check'lerde o şekilde yazılmış kod. E, ve hiçbir işlem yapmadan, yani kendimizi zorlamadan arkadaşlar, iki tane Bootstrap class'ını kullanarak dışarıdaki div'e form check diyoruz. İçeridekine de form check input diyoruz. İçerisine sığdırıyor ve güzel bir bize e, böyle bir checkbox sağlıyor arkadaşlar. Şimdi hepsini yorum satırına aldım. En yukarıda bakın div'de form check inline var. Bu form check inline sayesinde arkadaşlar içerisine verdiğim input'ta form check input demiştim. Ee, yan yana yan yana bu checkbox'ları koymamızı sağlıyor. Bakın üzerine gidelim. İncele dediğimde form check inline'a geliyorum arkadaşlar. Display inline, inline flex var içerisinde. Ve align item center bu şekilde de ortalamış. Align item nedir? Vertical olarak, yani dikey olarak bir hizalama söz konusu. Ee, bunun kullanımı da bu. Yani yan yana yapmak istiyorsak arkadaşlar form check inline ile bunları yapabiliyoruz. Bunu da gösterdikten sonra size select'lerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yazıp vakit kaybetmek istemiyorum çünkü çok fazla özellik var. Yani bunları tek tek böyle yazmaya kalksam on beş dakika sürüyor arkadaşlar. Yani gerek yok. Özelliğini anlatayım. Ee, geçeceğim. Şimdi burayı kaydedelim ve yenileyelim. Şimdi bir tane form etiketi açılmış container içerisinde. Sonra label ile select list şurada. Ve daha sonra select ve içerisinde H T M L'den bildiğimiz select option olayları dönüyor. Ben bunu form control vererek arkadaşlar şu görüntüyü sağlıyorum. Yani yüzde yüz olmasını sağlıyorum. Bakın şöyle incele gidiyorum. Select'teyim şu an. Bakın form control yapıyor bunu. Width'ini yüzde yüz yapıyor. Diğer e, görünümleri yapıyor. Yani bu form control olmasa arkadaşlar. Bakın class'ı buradan kaldırıp deneyebilirsiniz. Şu an kaldırdım. Bakın görünüm bu hale geldi. Form control olmasa bu yani. Form control koyduğunuzda e, görüntü mükemmele yakına dönüyor. Okey. Sonra ikinci olarak burada multiple seçeneğim var. Yani bu çoklu seçme imkanı sağlıyor bize. Bu da neden? Benim buradaki multiple'ı koymam sayesinde. Yine form kontrolleri var ve içerisinde de option'lar yer alıyor. Ee, select ve option içerisinde e, kullanım bu arkadaşlar. Devam edelim.
Ee, şöyle bir form control plain text adında bir Bootstrap class'ımız var arkadaşlar. Ee, butondan önce koymam lazımdı. Şöyle butondan önce koyuyorum. Evet, şimdi tekrar yenileyeceğim. Bakın görünüm biraz daha değişik. Border'ı yok. İçerisine tıkladığımda border'ı geliyor. Ve buradaki placeholder'da daha şık duruyor arkadaşlar. Bu da e, işte form control plain text'in özelliği. İncele diyelim. Default olarak bakın form control plain text default olarak border'ı e, transparan, üzerine hover olduğunda yani veya içine tıkladığında border geliyor. Bunun bir sürü C S S'i, e, C S S özelliği var. Plain text de bu, bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir B R koydum ve altına buradaki H T M L'lerimi yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu bir inceleyelim. Bakın yazı form control range ve file'a başlıyor. P etiketi. Daha sonrasında forma giriyorum. E, formun içinde div form group dedim. Ve form group'un içerisinde arkadaşlar input type range. Burası. Yani type range böyle bir şey yapıyor. Ve form control range de arkadaşlar bu görünümü sağlıyor. Eğer bu range olmasaydı şöyle şunu üste alacağım. Yana aldım arkadaşlar. Şimdi şunun üstüne geliyorum ve incele diyorum. Bakın. Type range, form control range. Ne yapıyor burada? Display block yapıyor ve width'i yüzde yüz yapıyor. Eğer bu form control range olmasaydı bunu görmek için kaldırıyorum bunu. Görünüm bu şekilde oluyor. Okey. Form control range de bu. Ve input type file e, hangisi şu dosya seç arkadaşlar. Ve form control file da arkadaşlar bir de border ekliyor. Border eklenmiş hali de şöyle hemen yenileyelim. Border eklenmiş hali bu şekilde. Dosya seçe tıkladığımda dosya seçmemi istiyor. Bunu da eğer kaldırırsak görünüm biraz daha küçülecek, değişecektir arkadaşlar. Aslında çok da fazla yaptığı bir iş yok. Okey, bunu da gösterdik. Evet, bu dersimiz için yeterli arkadaşlar. Formlarla ilgili ve inputlarla ilgili olabildiğince fazla şey göstermeye çalıştım. Ee, çok daha fazlasını bulabilirsiniz bu arada. Anlattığımdan çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Biraz araştırmanız ve e, böyle sürekli proje açıp üzerinde oynamalar yapmanız gerekecektir.